Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir video ile sizlerleyim. Bu videomuzda transfer haberlerini sizler için derledim. Videoya geçmeden önce kanalımızda devam eden çekilişimizi hatırlatmak istiyorum. beş Ocak tarihinde açıklanacak çekilişimizde iki kişiye tuttuğu takımın yeni sezon formasını hediye ediyorum. Çekilişe katılmak için kanala abone olup videolara like atmanız yeterli. Ekstra yorum atarak kazanma şansınızı arttırabilirsiniz. Şimdi videoya geçelim. Arkadaşlar, sizce ara transfer dönemine damga vuracak futbolcu kim olur? Cevaplarınızı yorumlar kısmına bekliyorum. Liverpool'da gündeme gelen son isim Kenan Yıldız oldu. Milli oyuncuyu uzun süredir takip eden İngiliz devinin Kenan için harekete geçmeye hazırlandığı aktarıldı. Manchester United ve Arsenal'in de yakından takip ettiği Kenan Yıldız, geçtiğimiz günlerde kariyerine İtalya'da devam etmek istediğini belirtmişti. Ancak Liverpool'un yoğun ilgisi Kenan'ın aklını çelebilir. Bu sezon yirmi maçta dört gol iki asiste imza atan Kenan'ın kırk milyon euroluk güncel piyasa değeri bulunurken iki bin yirmi dokuz yılına kadar da İtalyan ekibiyle olan sözleşmesi devam ediyor. Manchester United'da gündemdeki isim Dušan Vlahovic. Juventus forması terleten Sırp yıldızı ara dönemde kadrosuna katmak isteyen Kırmızı Şeytanların kısa süre içinde Juventus'ta resmi pazarlıklara başlayacağı belirtildi. Bu sezon on yedi resmi maçta dokuz gol iki asiste imza atan Vlahovic'in de çizme ekibinden ayrılmaya sıcak baktığı aktarıldı. Güncel piyasa değeri altmış beş milyon euro olan yirmi dört yaşındaki yıldız golcünün iki bin yirmi altı yılına kadar da İtalyan ekibiyle sözleşmesi devam ediyor. Vlahovic'le Chelsea'nin de bir ilgisinin olduğu ancak Kırmızı Şeytanların daha istekli olduğu belirtildi. Şimdi Trabzonspor'a bakalım. Bordo Mavili ekibin takviye yapmak istediği bir başka mevki ise kanat bölgesi. Trabzonspor bu mevkiyi doldurmak için de harekete geçti ve ülkemizde Adana Demirspor forması giyen Vargas'a yöneldi. Formasını terlettiği Şangay Port'la yalnızca bir aylık sözleşmesi kalan Vargas'ın menajeri imza parasıyla senelik üç milyon euro talep etti. Trabzonspor'un teklifinin bir buçuk milyon euro seviyelerinde olduğu da belirtildi. Vargas maaş talebinde indirime giderse devre arasında Trabzonspor'a katılabilir. Çin ekibinde iyi bir sezon geçiren Arjantinli oyuncu otuz sekiz maçta on sekiz gol on dört asiste imza attı. Bordo Mavililer ara transfer dönemi öncesi çalışmalara hız verirken Toulouse'da forma giyen Faslı kanat oyuncusu Zakaria Abukal'ı listeye aldı. Bordo Mavili kulübün yirmi dört yaşındaki yıldızı listesine alarak takibe başladığı vurgulandı. Genç futbolcunun da Türkiye'ye gelmeye sıcak bakabileceği ifade ediliyor. Fransa basınında çıkan haberlere göre de Zakaria için Trabzonspor'un öne çıkan kulüplerden birisi olduğu belirtildi. Sağ kanat ve sol kanatta oynayabilen genç oyuncu zaman zaman forvet hattında da görev alabiliyor. Başarılı oyuncu bu sezon on üç maçta dört gol iki asiste de imza attı.
Geçelim Beşiktaş'a. Gurbetçi oyuncu arayışına geçen Beşiktaş'ın Berkay Yılmaz'a kanca attığı belirtildi. Bonservisi Freiburg'da olan ancak Nürnberg'de kiralık olarak forma giyen on dokuz yaşındaki sol bekle yaz transfer döneminde Galatasaray'da yakından ilgilenmişti. Oyuncunun potansiyelini gören siyah beyazlı ekibin Berkay parlamadan kadrosuna katmak istediği belirtiliyor. on dokuz yaş altı milli takımımızın da formasını terleten Berkay Yılmaz'ın iki bin yirmi sekiz yılına kadar Alman ekibiyle sözleşmesi devam ederken beş yüz bin eurolukta güncel piyasa değeri bulunuyor. Beşiktaş'ta gündeme Lacazette geldi. Ocak ayında kadrosunu güçlendirmeyi planlayan Beşiktaş'ta Başkan Yücel'in Lyon forması terleten yıldız oyuncuyu transfer etmek istediği belirtildi. Immobile'nin yanına en az onun kadar kaliteli bir takviye isteyen siyah beyazlı ekibin Fransız golcü için şartları zorlayacağı belirtildi. Bu sezon on yedi resmi maçta sekiz gol iki asiste imza atan yıldız oyuncunun sözleşmesi de Haziran ayında sona erecek. Lyon'un da yüksek maliyeti nedeniyle oyuncuyla yollarını ayırmak istediği belirtiliyor. Golcü oyuncunun dokuz milyon eurolukta piyasa değeri bulunuyor. Sırada Fenerbahçe var. Sarı lacivertli ekipte Sebastian Szymanski için teklif kapıda. Foot Mercato'da yer alan habere göre İtalya Serie A ekibi Fiorentina on beşinci haftada oynanan Beşiktaş derbisinde Polonyalı oyuncuyu izlemek için gözlemci gönderdi. Polonyalı yıldızın yakından takip edilmesi gerektiğini belirten Fiorentinalı yöneticiler Beşiktaş maçında alınan raporlara göre Fenerbahçe'nin kapısını çalacak. Bu sezon sarı lacivertli formayla çıktığı yirmi üç maçta iki gol dört asiste imza atan Szymanski, Mourinho'nun da en çok tercih ettiği isimlerden birisi oldu. Corriere dello Sport, Fenerbahçe'nin Roma'dan Ocak ayında ayrılmayı planlayan Nikola Zalewski için harekete geçtiğini ve teklif yaptığını ileri sürdü. Haberde Roma'nın oyuncuyla yola devam etmek istemediği, Fenerbahçe'nin de bu fırsatı değerlendirmek istediği bilgisi paylaşıldı. Galatasaray sezon başında Zalewski'yi transfer etmek için büyük çaba sarf etmiş ancak başarılı olamamıştı. Mourinho tarafından Roma'da A takıma alınan Zalewski, Portekizli'yi baba figürü olarak görüyor. Zalewski'nin bu yüzden bu teklife sıcak baktığı da belirtiliyor. İspanyol basını Fenerbahçe'nin Al Hilal forması giyen Alexander Mitrovic'e talip olduğunu yazdı. Todo Fichajes'te yer alan habere göre Al Nassr'ın talip olduğu Yusuf En Nesyri'nin takımdan ayrılma ihtimaline karşı golcü arayışına başlayan Sarı lacivertli ekibin Sırp santraforu istediği kaydedildi. Haberde Alexander Mitrovic transferinin Fenerbahçe için bir rüya olacağı ancak Al Hilal'i ikna etmeleri gerektiği vurgulandı. Alexander Mitrovic bu sezon Al Hilal formasıyla yirmi üç resmi maça çıkarken bu maçlarda yirmi gol ve üç asiste de imzasını attı. Son olarak Galatasaray. Galatasaray'ın transfer gündeminde olan David Calabria için yeniden harekete geçildi. Ocak ayında Milan'dan ayrılmasına kesin gözüyle bakılan David Calabria için Roma'da devreye girdi. yirmi sekiz yaşındaki başarılı sağ bek bu sezon sekiz maçta görev alırken bir gole imza attı. Güncel piyasa değeri on milyon euro olan İtalyan savunmacı konusunda Galatasaray'ın çok istekli olduğu belirtilirken Ocak ayı içinde resmi girişimlerin başlaması bekleniyor. Sarı Kırmızılı ekip yaz transfer döneminde de Calabria'yı gündemine almıştı.
Ara transfer döneminde kadrosuna stoper takviyesi yapmak isteyen sarı kırmızılı ekipte gündeme gelen son isim Marcao oldu. Eski yıldızını geri getirmeyi planlayan Galatasaray'ın İspanyol kulübüne teklif yapabileceği aktarıldı. Bu sezon Sevilla formasıyla on bir maçta süre alan sambacı stoper, İspanyol ekibiyle ligde en fazla süre aldığı sezonu geçiriyor. iki bin yirmi yedi yılına kadar İspanyol ekibiyle sözleşmesi devam eden Marcao'nun da Galatasaray'a dönmeye sıcak bakabileceği aktarıldı. Başarılı savunmacının dört milyon eurolukta güncel piyasa değeri bulunuyor. Cimbom'da gündemdeki diğer isim Norwich City'nin yirmi üç yaşındaki Panamalı stoperi Jose Cordoba. Bu sezon İngiliz ekibiyle on dört resmi maçta görev alan Cordoba takıma da yaz transfer döneminde katılmıştı. Kulübüyle iki bin yirmi sekiz yılına kadar sözleşmesi devam eden başarılı futbolcunun dört buçuk milyon euroluk güncel piyasa değeri bulunuyor. Galatasaray scoutlarının gözüne takılan Cordoba konusunda sarı kırmızılı ekibin Ocak ayı içinde resmi teklifte bulunacağı belirtildi. Genç savunmacının da bu teklife sıcak bakabileceği aktarılıyor. Galatasaray'ın İngiltere Premier Lig ekiplerinden Crystal Palace'ta forma giyen sol bek Tyreek Kwon Mitchell için devreye girdiği belirtildi. Güncel piyasa değeri yirmi beş milyon euro olan Tyrick Mitchell'ın Crystal Palace'la olan sözleşmesi sezon sonunda bitiyor. İngiliz oyuncu yeni sezonda Londra ekibiyle on yedi resmi maça çıkıp bir asistlik performansa imza attı. Oyuncunun sözleşmesinin Haziran ayında bitecek olmasını fırsata çevirmek isteyen sarı kırmızılı ekibin Ocak ayında uygun bir bonservis ücreti teklif edeceği belirtildi. Tyrick Mitchell'ın da takımdan ayrılmaya çok sıcak baktığı aktarıldı. Evet arkadaşlar, böylelikle videomuzun sonuna geldik. Transfer haberleri bu şekildeydi. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hepinize iyi günler.